Cihan, ayrıldıktan sonra en kolay toparlayan 5 burç hangileri?
Beşinci sırada oğlaklar var. Onlar direkt işe gittiler zaten. İşe odaklandılar.
Çok fena bir işkoliyim. Çok fena. Fena yani, en büyük fena.
Dördüncü sırada kova burçları var. Kova burçları da biraz bağımsızlığına düşkün olduğu için şey diye düşünmüş olabilir. Neyse kurtulduk zaten <laughs> demiş olabilir.
Kurtulduk bu hıyardan. Hepinize birer çay benden.
Üçüncü sırada ikizler burçları yok.
Kandırdım nazlı yari sonunda çılgın sözlerle.
Üçüncü sırada koç burçları var. Onlar da direkt kendilerini dışarı atarlar. Bu arada hemen üzülebilirler ama hemen toparlarlar. Hiç üzülmezler demeyeceğim. İkinci sırada ikizler burçları var. Onlar da böyle bir iki arkadaşlarını aradılar, anlattılar, anlattılar falan. Bütün enerjiyi dağıttılar zaten. Sıkıntı yok. Birinci sırada yay burçları var. Onlar zaten anında dans etmeye gittiler. Bir de bilet aldılar, tatile gidiyorlar.